Akşam da oldu. Gidip ışıkları kapatıp yatayım artık. Yukarıda çıkayım hemen. Oradaki ışıkları da kapatayım. Kapattım. Hemen yatalım.
Gidip yatayım. Kız da uyudu. Hemen iş başına girmem lazım. Hemen yukarı gideyim ben. Banyoya saklanacağım. Hemen banyoya saklanacağım ben. Yavaş yavaş banyoya gideyim arkadaşlar. Banyoya geldim. Hemen yavaş yavaş bıçağımı alayım ve yukarı gideyim arkadaşlar. Hemen bir poz vereyim. Verdikten sonra da hemen öldürmeye gideceğiz. Mışıl mışıl uyuyor. Onun rüyasını ona kabus yapacağım. Ve geldim. Hemen oranın banyosuna saklanayım. Ve geldim. Biraz bekleyeyim. Tam derin bir uykuya girsin. Şimdi gitme zamanım geldi. Hemen onu öldüreyim. Öldüreyim.
Aa, ne oluyor? Bırakın beni, ne oluyor?
Ha ha ha. Artık yaşayamazsın. Hemen kaçayım. Kaçayım hemen. Hiç kimse beni görmeden gideyim buradan. Ve gizli yere geliyorum hemen. Beni kimse yakalayamaz orada. Hemen geldim. Ve geldim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu içeriklerden istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.